Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani. İrham bi fazlı şeyhina Geylani. İrham bi fazlı şeyhina Geylani. Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay. Al sultanım sen var iken ya ben kime yalvarayım yahu. Al sultanım sen var iken ya ben kime yalvarayım yahu. Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani. Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani. İrham bi fazlı şeyhina Geylani. İrham bi fazlı şeyhina Geylani. Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay. İsmin gani settar iken ya ben kime yalvarayım yahu. İsmin gani settar iken ya ben kime yalvarayım yahu. Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani. Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani. İrham bi fazlı şeyhina Geylani. İrham bi fazlı şeyhina Geylani. Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay. Yunus'u bilhuş eyleyen ya ben kime yalvarayım yahu. Yunus'u bilhuş eyleyen ya ben kime yalvarayım yahu. Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani. Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani. İrham bi fazlı şeyhina Geylani. İrham bi fazlı şeyhina Geylani. Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay.
Eyvallah. Ağzınıza sağlık. Ne güzel bir ilahiymiş bu ya.
Eyvallah abi. Yunus Emre'nin.
Vallahi billahi.
Yunus Emre'nin neyi çirkin ki abi yani.
Evet. Eyvallah. Hocam.
Şimdi namaza girmeden bir şey söylemek istiyorum ben.
Buyurunuz lütfen.
Çünkü dün biz yemin dedik.
Evet hocam.
Yemin kefaret dedik.
Hı hı.
Ben baktım sanki Gürkan Bey böyle ya bu kefaret de nereden çıktı gibi filan böyle gelen sorular var gibi filan geldi bana. Şimdi bu kefaretle ilgili dayanak ne?
Öyle ya. Dedik ki 10 fakiri giydireceksin arkadaş.
Kefaretin hükmü nedir aslında?
Ha, hükmü nedir?
Evet.
Kefaret. İşte Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinin 89. ayetinde Allah kayıtsız olarak, kasıtsız olarak ağzınızdan çıkıveren yeminlerinizden dolayı, kasıtsız olarak ağzınızdan çıkan yeminlerinizden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Tutmaz. Fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorguya çeker. Sorguya. Bunun da kefareti ailenize yedirdiğiniz yemeğin orta hallisinden. Bak en iyisine, zekatta en iyisinden diyor ama burada yedirdiğiniz yemeğin orta hallisinden 10 fakire yemek yedirmek. 10 fakire. Yahut onları giydirmek, yani 10 fakiri giydirmek efendim, yahut köle azat etmektir. Bizde köle yok. Ha. Bunları bulamayan, bu işleri yapamayan, bunları bulamayan 3 gün oruç tutmalıdır. Yemin ettiğiniz takdirde yeminlerin kefareti işte budur. Yeminlerinizi koruyun. Allah size ayetlerini açıklıyor. Umulur ki şükredersiniz diyor Mevla. Dolayısıyla kefaretin kaynağı Kur'an.
Evet. Dün bunları anlatmıştık ama şimdi kaynağıyla, mebdeiyle beraber söylemiştik.
Bu yoktur. Tabii.
Çıkış yerimiz burası.
Evet, çıkış yerimiz orası.
Hocam, bir mümin namazı tarif ederken, tasvir ederken kılınışından bahsetmiyorum. Namazı nereye konumlandırmalı? Bir mümin için namaz nedir? Böyle başlasak diyorum.
Bir mümin için namaz en zirvededir. En zirvededir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz müminin miracıdır diyor. Müminin miracı. Efendim, İslam 5 esas üzerine kurulmuştur buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bunları sayarken de namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek gibi o 5 esası da sayıyor. 5 esası da sayıyor. Namaz dinin direğidir diyor. Es-salatu imadud-din. Femen ekamaha akamet din ve men terekeha fakat hedamet din diyor. Yani kim namaz dinin direğidir. Kim bu namazı kılarsa dinin direğini dikmiş olur. Kim de bu namazı terk ederse dinin direğini yıkmış olur buyuruyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala da efendim Bakara suresinin 277. ayetinde İnnellezîne âmenû ve amilus salihat Ve ekâmü's salâh ve âtüz zekâh. Ayet devam ediyor. Ayet yani iman edip iyi işler yapan, namazı kılan, zekatı verenler var ya, o namaz kılanlar, zekat verenler var ya, hani bizde derler ya, o namaz kılanlar var ya, işte onlar şöyle şöyle. Sen ne yapıyorsun azizim? O namaz kılanlar şöyle şöyle kötülük yapıyor. Sen nereden biliyorsun onun kötülük yaptığını? Demek ki sen de o yolun yolcusun. Oradan biliyorsun. Yani kendine bir eş arayacak ya, namaz kılmayışına bir mazeret arayacak. Mazeret. Onun için Allah diyor ki, iman edip iyi işleri yapan, namaz kılan, zekat veren onlar var ya, onların mükafatları, onların alacakları mükafat, hediye, efendim, Rablerinin katındadır. Yani Allah katındadır o. Onun şeyi belli değil. Onun katında duruyor o. Hani Ramazan orucunu ilk günler anlatırken dedik ki, oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim diyor Allah. Diğerlerinin hepsinin sevabı belli işte. 1, 3, 5, 10'a kadar, 10'dan 700 misline kadar sevap diyordu. Ama Ramazan orucu benimle ilgilidir o. Bana aittir. Onun sevabını ben vereceğim diyordu Allah. İşte burada da namazı kılanlar, zekatı verenler var ya, işte onların mükafatları yaradanlarının katındadır. Onlara korku yoktur. Namaz kılana, zekat verene korku yoktur. Onlar üzüntüde çekmezler diyor Allah Teala. Üzüntüde çekmezler. Demek ki kişi namazını kılıyorsa, kişi orucunu tutuyorsa, kişi zekatını varsa eğer veriyorsa, kişi ömründe bir defa hac ibadetini yerine getiriyor ise ve kişi kelime-i şehadetten vazgeçmiyor ise bu insanlar için korku da yoktur, üzüntü de yoktur. Korkmasınlar ve üzülmesinler diyor Allah. Niye? Onların mükafatları benim katımda.
Biz uygulamasını nereden öğrendik namazın?
Biz şimdi Allah Teala biliyorsunuz hicretten 1,5 sene önce, hicretten 1,5 sene önce Mekke'de farz kılındı namaz. Ne zaman? 3 ayların içerisinde idrak ettiğimiz Miraç gecesinde. Miraç gecesinde farz kılınan bu namazı Cebrail aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme öğretti. Hani mukabeleyi konuşurken hatırlayacaksın.
Evet.
Mukabeleyi konuşurken saygıdeğer seyircilerimiz de hatırlayacaklar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her sene okuyordu, Cebrail dinliyor idi.
Karşı karşıya.
O güne kadar gelen ayetlerin muhafazası için de önemliydi bu. Ama Peygamberimizin son 9. senesinde, 9 sene oruç tutmuştur çünkü, 9. senesinde 2 defa okundu bu Kur'an. Niye? Artık son Ramazanı idi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin. Dolayısıyla 2 defa Cebrail okudu, peygamber dinledi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem okudu, Cebrail dinledi. Dolayısıyla tasdik edildi. Mühürlendi. Mühürlendi, bitti. Şimdi namaz da öyle. Namaz insanı yolda komaz demiş atalarımız. Müşriklerle bizim aramızdaki farklardan bir tanesi de namazdır. Namazdır. Onun için namazsız Müslümanı düşünmek mümkün değil Gürkan Bey. Eğer kişi, hep söylüyoruz bunu, kişi ben Müslümanım elhamdülillah diyorsa bu bir iddiadır. Bu iddiayı ispat etmek lazım. Bu iddiayı ispat etmiyorsanız, edemiyorsanız o sözünüzde doğru değilsiniz. Şimdi ben sarı cübbeyi giysem, yani buradan beni hiç kimse tanımamış olsa, sarı cübbeyi giysem, kapıdan içeriye girsem, buradaki bu stüdyodaki duran arkadaşların, efendim perde gerisindeki arkadaşların hepsi diyor ki, aa ulan bu adam hoca. Nereden belli benim hoca olduğum? Kafamda sarık var, sırtında cübbe var kardeşim. Ha, hocalığın alameti mi bu? Alameti.
Alamet.
Hocalığın alameti farikası sarıkla cübbe mi? Sarıkla cübbe. Peki Müslümanın alameti farikası da namaz kardeşim. Müslümanın alameti farikası oruç kardeşim. Müslümanın alameti farikası zenginse zekat kardeşim. Zenginse sadaka kardeşim. Onu zekat bahsinde konuşacağız ama yeri gelmişken len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun diyor Allah. Sevdiklerinizden, demin dedi ya orta halli, öyle değil. Sevdiklerinizden Allah yolunda harcamadığınız müddetçe, sevdiklerinizden harcamadığınız müddetçe gerçek sevaba ulaşamazsınız diyor. Sahabe dinliyor bunu. Bu ayet gelince dinliyor ve diyor ki ya Resulallah, madem ki sevdiğimiz, en çok sevdiğimiz şeyi vereceğiz. Benim bir hadiye bir bahçem var, hurma bahçem, onu ben hibe ediyorum ya Muhammed. Ve adamcağız geliyor şeyin sınırına, efendim kendi bahçesinin sınırına, hanımına sesleniyor. Eşyalarını al ve çık oradan. Ne olacak? Yahu eşyalarını al ve çık hanım. Hanım eşyaları alıyor, çıkıyor ama kendisi içeri girmiyor. Girmiyor. Niye? Bağışladım diyor. Vakfettim ben bunu diyor. Onun için vakıf çok önemli. Onun için vakıf çok önemli. Süleyman Aleyhisselam için öyle derler. Şey toplamış da hayvanlarla efendim bir toplantı yapacak. Serçe gelmemiş. Gelmeyince haber göndermiş. Niye gelmedi filan diye. Efendim neticede demiş ki beni kızdırma. Senin bu saltanatını mahvederim. Nasıl yaparım? Islatırım vücudumu, giderim bir vakıf tarlasına yuvarlanırım. Oradan vücuduma efendim yapışan toprakları alır gelir, senin sarayın bahçesine dökerim demiş. Döktüğüm zaman da perişan olursun.
Gürkan Bey vakıf tarlasının içerisinden geçiyor. Köylü Mehmet Ağa, köylü Mehmet Ağa, köylü Ahmet Ağa. Vakıf tarlasının içinden geçiyor. Mecbur oradan geçecek. Sınıra varınca çıkarıyor ceketini, tarlanın içerisine silkeliyor. Ve diyor ki ya Rabbi, eğer üzerimde başka toz kaldıysa onun şerrinden de sana sığınıyorum diyor. Bu kadar önemli işler yapılmış. Bu kadar önemli işler yapılmış. Dolayısıyla vakıfları teşvik etmişiz biz. Vakıfları. Niye? Onun altında fakir var, onun altında fukara var. Cennetin yolu fakirin gönlünden geçer azizim. Onun için bak nereden nereye geldik.
Namazdan vakfa doğru uzandık.
Tabii namaz, tabii işte. Birazcık yayılmazsan <laughs> olmuyor iş önce. Evet. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam bu namazı öğretti.
Şimdi hemen
Hem ilk vaktinde bir geldi, öğretti, namazı kıldı. Bir de son vaktinde. Şimdi biz namazları vaktinde kılmanın faziletini anlatır kitaplarımız.
bu vaktindeden kasıt
Vaktinden kasıt mesela öğle namazının vaktinde ezan Allahu Ekber dedi mi?
edi.
Dedi. O saatte ezan biter bitmez namazı kılmaktır. En makbulü. Ama diyorum bak. Bugünkü gibi hava sıcaksa, hararetli ise ki bu güneşin öğlen saatindeki hararetini cehennemin hararetine benzetirler. Böyle bir hararetli hava ise diyor, namazda zahmet çekmeyin, birazcık geriye tehir edin, ferahlık zamanına doğru denk gelsin, ferahlık zamanında kılın diyor efendim bütün kitaplarımız. Dolayısıyla namazı vaktinde kılmak en önemli olaydır. Ha, vaktinin sonunda da kılabilirsin. Şimdi buraya bir parantez açalım. Bir parantez açalım.
Çünkü bir kavle göre vakit dediğimiz şey ikindinin vaktiyle beraber öğlen kılıyorsa ikindinin vaktiyle beraber biteceği için o sürenin içerisindeki kalan bütün dilime o vaktin namaz kılınabilecek vakti olarak bakabiliriz normalde. Ama eftal olan ve güzel olan
Vaktinde kılmaktır. Eftal olan vaktinde kılmaktır. Çarşıya çıktınız, gittiniz, gezdiniz, dolaştınız, ihtiyacınız vardı, alışveriş yaptınız filan. Efendim eve geldiniz, zaten trafik bir bela İstanbul için, Allah muhafaza. Efendim eve geldiniz ama ikindi namazına da 10 dakikalık filan bir namaz zaman var. Ne yapacaksınız? Eğer bizim eski yazılmış kitaplara bakarsan 45 dakika kala hiçbir şey yapamazsın arkadaş. Hiçbir şey yapamazsın. Efendim, ha işte 10 dakika kalmış ise hiç olmazsa, saygıdeğer seyircilerimiz yanlış değerlendirmesinler. Hiç olmazsa farzı kılmak suretiyle, son sünneti kılmak suretiyle namazı kazaya bırakmaktansa eda etmek önemli. Şimdi burada bir hocamı anmak istiyorum. Ama saygıdeğer seyircilerimiz de yanlış değerlendirmesinler.